Hoş geldin Yağmur.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizleri gördüm, çok daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Biz de seni gördük, daha iyi olduk. Hadi tanıyalım seni biraz.
Teşekkürler. Ben Yağmur, 27 yaşındayım. Doğma büyüme Diyarbakır'dayım. Diyarbakırlıyım. Antalya'da geliyoruz. Antalya'da yaşıyorum 20 senedir. Simit ustasıyım. Eşimiz, evet.
Simit ustası.
<laughs> Eşimle bir fırınımız var, onu işletiyoruz. Eşimin yanında yardım olarak ilk başlarda işe girdim. Biraz meraklıyımdır açıkçası. Biraz da hırsım var. <laughs> Eşim öğretmeyince ben böyle ona baka baka eline.
Hırslı simitçiyim diyorsun yani şu anda.
Ya bir şey yapmak istiyorsam çok hırs yaparım ve onu yapmam lazım. Öyle eşimin eline baka baka, o da bana biraz hani böyle öğretmedi <laughs> açıkçası. Ben kendimce öğrendim. Çok da mutluyum. Görenler de çok şaşırıyor, güzel tepkiler de alıyorum.
Ne güzel.
Müşterilerimiz olsun. Öyle. Maalesef ki annem tarafından okula gönderilmediğim için kendi imkanlarımla liseyi bitirmeye çalıştım. Böylelikle ailede tek lise mezunu benim. <laughs> Bundan da çok kendimle gurur duyuyorum. İyi ki de bitirdim o liseyi. İyi ki de annemi dinlemedim. Onun haricinde öyle.
Çocuk.
Çocuğum, bir kedi annesiyim. Çocuğum yok şu an. 3 yıldır evliyim. Çok sevdiğim bir eşim var. Mutlu bir evliliğim de var çok şükür.
Allah mesut etsin.
Çok teşekkür ederim.
Bu simit çeşitlerini arttırdınız mı? Farklılık yaptınız mı?
Şöyle, ben Ankara simidini yapıyorum. Pekmezli olan. Diğer mayalıları başka bir ustamız var, onu yapıyor. Ben sadece simit olayına bakıyorum. Pekmezli Ankara simidi olana.
İkisinin arasındaki fark pekmez mi?
Sütlü var, tereyağlı var. Onlar da maya içerdiği için mayalılara ben karışmıyorum açıkçası. Benimki normal Ankara simidi. <laughs>
Birçok çeşit var. Her bölgeye göre değişiyor ama en meşhur hangisi?
Tabii tabii değişiyor.
İstanbul simidi galiba.
Ankara'yı tercih ediyorlar. Yani bize gelen ilk böyle dükkandan içeri girdikleri gibi Ankara simidi var mı? <laughs> Herkesin tercihi açıkçası o.
İlginç.
Ama tabii zevk meselesi.
İlginçmiş. Simitsiz de olmuyor.
Kesinlikle.
Değil mi? Bir şekilde elimiz gidiyor simit.
Kesinlikle olmuyor. Yani günün her saati tüketilebilecek bir ürün bence.
Çok <laughs> enteresan değil mi?
Bence. <laughs>
<laughs> Peki kimle geldin?
Eşimle geldim.
Adem'le.
Evet, Adem, eşimle geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Oktay Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hadi biraz da seni dinleyelim bakalım.
Adem, Yağmur'un eşiyim. Mutlu bir evliliğimiz var. Programımızı çok izliyoruz. Beraber çalışıyoruz. Programımızı beraber izliyoruz ve bayağı başarılı her izlediğimde. Biz de katıl dedim. O da sağ olsun kırmadı, katıldı ve bugün buradayız.
Sen nerelisin Adem?
Elazığ.
Elazığ.
Hemşeriyiz.
Aa, güzel. Peki nasıl tanıştınız?
Ablası yanımda çalışıyordu. Beraber çalışıyorduk ablasıyla.
Görünce.
Ben de görünce kayıtsız kalamadım. Aşık oldum. Ve şimdi buradayız.
Yıllardır sağ olsun mutlu bir evliliğimiz var. Mutlu bir şekilde hem aynı işi yapıyoruz hem de mutlu bir şekilde yaşıyoruz.
Ne güzelmiş. Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin.
Sağ olun. Eşime başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet Yağmur. Kuralları biliyoruz.
Evet, biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım ama onun öncesinde çok klişe bir laf söyleyeceğim. Bu koltuğu çok farklıymış.
<laughs> Daha başlamadık, dur.
<laughs> Çok farklıymış. Onu başta söyleyeyim bence çünkü.
Dur bakalım. Daha başlamadık, dur bekle.
<laughs> Ama hazırım.
Evet sevgili seyirciler. Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Hangisi yolcu uçaklarında seçilebilecek koltuk tiplerinden biridir? A. Tavan arası. B. Cam kenarı. C. Merdiven altı. D. Kapı pervazı.
B. Cam kenarı son kararım.
Ve 5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Ağzının suyu akmak ne demektir? A. Suspus olup beklemek. B. Hiç susmadan konuşmak. C. Çok beğenip istemek. D. Çok sıkılıp vazgeçmek.
C. Çok beğenmiş, çok beğenip istemek son kararım.
Elazığ'da ne derler? Elazığ'da ağzının suyu akana ne denir?
Şörigi akmak denir.
Şoriginsin, şorigin.
Aynen şörigi. Sizde de bir Palo aksanı var.
<laughs> Evet, palıyız. Ve sırada 7500 lira değerindeki üçüncü soru var. Soru geliyor. Anlattığı futbol maçının hakemi için hangisini diyen bir radyo spikeri muhtemelen maçın sona erdiğini kastediyordur? A. Son düdüğü çaldı. B. İkinci korneri verdi. C. Üçüncü penaltıyı gösterdi. D. İlk kartı çıkardı.
A. <clears throat> A. Son düdüğü çaldı son kararım.
Ve sırada 10.000 lira değerindeki dördüncü soru var. Soru geliyor. Hangisi tatlıcılarda sıkça bulunabilecek bir tatlı değildir? A. Fırın sütlaç. B. Peynir helvası. C. Cevizli baklava. D. Abuzer kadayıf.
Açıkçası fikrim var ama çok da emin olamadım şu an, bir fırıncı olarak da bunu bilemezsem. <laughs>
Fırın sütlaç, peynir helvası, cevizli baklava, abuzer kadayıf.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum burada ya.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi tatlıcılarda sıkça bulunabilecek bir tatlı değildir? A. Fırın sütlaç, B. Peynir helvası, C. Cevizli baklava, D. Abuzer kadayıf. Ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet, seyircilerimizin %46'sı B demiş, %48'i D demiş. Peynir helvasıyla Abuzer kadayıf arasında kalmışlar.
Abuzer kadayıfı pek hatırlayamadım açıkçası, normal kadayıf mıydı diye. Peynir helvası. B peynir helvası son kararım.
Stüdyodaki seyircilerimiz de beni bugün çok şaşırttı. Abuzer kadayıf diye bir tatlı var mı sizce? Abuzer kadayıf bir arkadaşlar film kahramanı. Nereden uydurdunuz?
Aa,
Ya peynir helvasını bilirsin. Tatlıcılarda bulunur. Fırın sütlaç bulunur. Cevizli baklava bulunur. Bari öbür jokerlerden birini kullanaydık.
değil mi? Doğru. Sağlık olsun. <laughs> Hiç bilemedim.
Sağlık olsun.
<laughs> Sağlık olsun.
Geleceğiz bir gün simit yemeye.
İnşallah bekleriz.
Geldiğimde mutlaka uğrayacağım.
İnşallah bekleriz.
Tamam hemşerim.
<laughs>
Hemşerim mutlak bekliyorum.
Geleceğim mutlaka.
Mutlaka bekliyorum.
Peki. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.